İki evladı var. Yusufcan Zeybek'in de bir pırlantası var. Alparslan'ı var. Alparslan Zeybek. Onlara buradan selam olsun. Sümeyye Zeybek, tabi Sümeyye Sezer Zeybek başarının en büyük mimarlarından Yusufcan Zeybek'in değerli eşi, benim de manevi kızım. Kadın güreşi milli takımlar antrenörü yapıyor Sümeyye Sezer Zeybek. Şimdi bakalım finalde neler olacak? Orada neler oldu Türay? Hasan Özdemir kulenin önündeler değerli güreş severler. Başaltı finalinde de tabii nefesler tutuldu. Hasan Özdemir sanki yarın evlenecek benmişim gibi. Ya arkadaş yarın yani bu kadar büyük bir mücadele neden geliyor?
Ama tabii kendi sahada seyir olduğu için hem güreş sevdası hem de evet.
Tabii ki güreş sevdası. Er meydanı kendi evinde. Bu arada tabii mutlaka değerli gelinimiz, kardeşimiz de o da tribünde izliyordur. Eğer burada değilse evinde izliyordur. Onlara da şimdiden Hasan Özdemir ve değerli eşine Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat, esenlikler diliyorum Mehmet abisi olarak. Henüz orada tartışma, puanlama mı?
Orası puanlamaya gitti usta. Az önce anons edildi.
Kulenin önünde şöyle bir baktım, konuşuyorlar.
Evet, ikisi de evet puanlama diye anons edildi.
Puanlama. Peki.
Başaltı puanlaması diye.
Peki.
Ama şu anda baş pehlivanların finalindeyiz. Yusufcan Zeybek ve Orhan Okulu. İki tane birbirine çok yakın stil. Boy olarak, kilo olarak her şeyleri birbirine çok yakın. O yüzden çok güzel bir final olacağını şimdiden söyleyebilirim değerli güreş severler. Hatta ben Yusufcan Zeybek'e zaman zaman diyorum ki Orhan Okulu'nun gelişmemiş hali diyorum.
Evet değerli güreşseverler. Mazlumlara merhamet etmeyen yüreklerde vicdan aramam. Sonu ölüm olsa bile doğruluktan asla şaşmam. Görüyorsunuz. Çan Er Meydanı'nda deyim yerindeyse ikinci Kırkpınar var.
Evet.
Pehlivanlarımıza şöyle coşkuyla yapılan alkışları alkıştan saymam.
Orhan Okulu Turay hakikaten büyük efor sarf ediyor baş pehlivanlar Yusufcan. Başaltını şimdi anons edildi. Demin orada tartışmalı bir pozisyon olarak gördüm. Kuleye çağırdı her iki pehlivan.
Evet, Sezgin Yüksel onları kuleye çağırdı ama o arada da başaltı puanlama saatimiz gelmiştir dendi. Şimdi biz finaldeyiz tabii ki.
Şimdi biraz. Şimdi ben gördüğüm şu. Kimse benim babamın oğlu değil. Orada MHK'de bir Mehmet Yılmaz var. Allah bir an evvel sağlığını versin. Aramıza gelsin ama o her şeyi takip ediyor. Verdiği talimat kesin. Hak Yusufcan Zeybek'e.
Davulcular.
Davulcular, protokolün önünü kapatmayın.
Türay, hakikaten Yusufcan Zeybek çok farklı bir duruş sergiliyor.
Evet, yine özel bir anonsumuz var. Massey Ferguson traktörleri Çanakkale Bölge Bayisi ve aynı zamanda yağlı pehlivan güreşlerimizin ana malzemesi zeytinyağının 60 yıllık üreticisi
Her güreşte Kırkpınar ve lig güreşinin dışında da her güreşte aslanlar gibi güreşiyor. Ciddiyetini elden bırakmıyor.
Evet, gerçekten Yusufcan hem yakışıyor hem de bu işi çok disiplinli bir şekilde yapıyor. Hiç boş zaman olduğunu düşünmüyorum. Ben boş kaldığında her zaman çalıştığını söylemişti biliyorsun bir röportajda kızımız Sümeyye de. O yüzden çalışmanın hakkını karşılığını alıyor diyebiliriz işte. 2023'te Türkiye'nin 100. yılında baş pehlivan oldu.
Evet.
Çok büyük bir başarıya imza attı.
Değerli güreş severler,
Bu arada başaltının puanlaması da başladı ustacığım.
onu da hemen arkadaşlarımız gereğini yapacaklar. Şu anda başın finalinde 5 dakika 25 saniye geride kaldı. Ben yürekten kutluyorum orada Türkiye Gençler Güreşler Federasyonu logosunu Fatih Demir çok güzel işliyor. Bir farklı bir kadraj kullanıyor orada. Bir kez daha paça ve kasnakta Yusufcan durmuyor. Değerli güreş severler, Yusufcan çalışıyor Orhan Okulu karşısında. Komple bir güreşçi. Minderde de çok önemli dereceleri var. Antalya Büyükşehir Belediyespor'un baş pehlivanı değerli başkan Muhittin Böcek her birine titiz bir yaklaşımıyla değer veriyor. Şimdi koltuk altından şöyle bir geçirdi. Sağ elini bir kez daha orada Orhan Okulu sıkıntıyı anladı ve ayağa kalktı. Hareketlendi güreş. Finale yakışan harika görüntüler Çan Er Meydanı'nda değerli güreş severler. Orhan Okulu şimdi sürmeye başladı. Ama baş altında da eğer ikiye bölüp de ekrana koyarsak hiç de gölge düşmez ve baş altında da çok ciddi bir çekişme var. Emirhan Ergin, Hasan Özdemir mücadelesi. Baş altında da aynı anda harika bir mücadele var değerli güreş severler. Çanakkale'deyiz. Teknome TV'de ve kardeş kanalımız Çanakkale TV'de şimdi final zamanı baş altında. Arkadaşlar hemen getirebiliriz kenara. Her an bir yeniş olabilir baş altında.
Her an gelebilir. Alabilirsek kenara alalım. Başaltı finalinde. Teşekkürler, teşekkürler. Harika, ayakta alkışlanan bir mücadele. Başaltı finalinde KC'ye bakmayın siz. Hasan Özdemir müthiş bir mücadele. Kadir Ergin, bravo diyoruz. Kadir Ergin'in mahdumu Emirhan Ergin. Orada Hasan Özdemir çok büyük bir avantajı. Değerli güreş severler
Her pehlivan
değerlendiremedi. Her iki pehlivanı ayakta kutluyoruz.
Dağcılar.
Hasan Özdemir'i de değerli güreş severler.
Evet, Hasan Özdemir Allah izin verirse
Teşekkürler Fatih Bedir. O atmosferi, o ambiyansı tuttuğun için.
yarın akşam dünya evine geliyor.
Hasan Özdemir yarın bakın anons ediyor.
Düğünü var. Özdemir'e mesela bir alkış istiyorum.
Osman Çayır'a verelim kulağı.
Evet, her iki pehlivanı alkışlıyoruz. Allah izin verirse yarın düğünü var. Buradan İnşallah hayırlara vesile olur diyoruz. Başaltı dereceye giren pehlivanları da kürsüye davet ediyoruz. Evet, başkanım geliyor. Bu güzel tabloyu bir de alkışlıyoruz. Evet, üçüncüler de gelsin hemen. Bir dakika başkanım.
Yok böyle bir final. Gerçekten evinde, hani herkes evinde kemer vermiyorlar.
Kıymetli seyirci,
Her iki pehlivanı da kutluyorum. Emirhan Ergin ve tabii ki Hasan Özdemir.
bizim kulübümüzün güreşçisi.
Müthiş bir, evet bir dinleyelim, başkan bir şeyler söylüyor.
Kürsü yapmak için mücadele eden bir kardeşimiz.
Hemen oraya bir dönelim arkadaşlar.
Yağlı güreş seyrediyoruz. Tabii ki sizi de gelen arkadaşımızı da kutluyoruz.
Başkan Harun Arslan, evet. Türay.
Önce centilmenlik. Ama bir yanda üstteyken bir yanda kayıyorsunuz, altta puanı veriyorsunuz, yeniliyorsunuz. Bu iş kısmettir Hasan'cığım. Seni seviyoruz. Güzel mücadelene devam ediyorsun. Önce centilmenliği önde tutuyoruz. Başarı bugün olmazsa yarın olacaktır. Biz sana inanıyoruz, güveniyoruz. Yarın da inşallah Hasan artık evleniyor. Dünyaya girecek. Bundan sonra sağlık dolu, huzur dolu bir yaşam diliyorum size de. Şimdiden tebrik ediyorum. Hasan bizim gönlümüzün şampiyonu.
Evet, başaltı pehlivanlarına madalyalarını almak üzere kürsüye davetimi arz ediyorum.
Şimdi final devam ediyor değerli güreş severler.
Başaltı boyunda üçüncü Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Emre Gürbüz üçüncü.
Başkan çok güzel özetledi. Yani çata çat güreşler var. İşte Yusufcan Zeybek iç kasna girdi. Şimdi paçada her an yeniş gelebilir mi? Orhan Okulu Dikkat edin, bu pozisyonda her an yeniş çıkabilir değerli güreş severler.
Şarkıcı. Evet,
Orhan Okulu, Yusufcan Zeybek mücadelesi ve Orhan Okulu sırtı yere geliyor. Hemen Hasan Özdemir'i bir alalım. Evet, hemen Hasan Özdemir'i alalım. Demir Turay'ın yanında bir kez daha ekranlarınıza geliyor.
Avukat Sayın Pehlivanı
İç kasnakta Yusufcan Zeybek paçayı da buldu. Burada Orhan'ın yapacağı hiçbir şey yok.
Coşkuyla alkışlıyor. Başarıların devamını
Söz Türay Karanfil'de. Saha içerisindeyiz. Hasan Özdemir, hemen bir mutluluklar diliyoruz Hasan Özdemir'e. Acilen.
Türay abi. Türay abi.
Evet Hasan.